Bugün benim için çok özel bir gün. Çok kıymetli bir konuğum var. Kendisine öncelikle çok teşekkür ediyorum. Müge Canan aramızda.
Ben teşekkür ederim.
Bilenler zaten çok fazladır, bilirler. Ama bilmeyenler için biraz olsun tanıtmak istiyorum. Müge öncelikle benim meslektaşım, bir hukukçu. Ama tabii çok ötesi var. Kendisi nörobilim uzmanı, aslında şu an bir tasavvuf doktoru öğrencisi ve alaylı bir tasavvufçu aslında, bir yaşayan deneyimci hayatta.
İnşallah.
Ben kendisini ağırlamayı çok istedim. Çünkü daha önce de bu anlamda pek çok yayın yapmaya gayret ettim ama aslında benim için en özellerinden birisi senin şu anki bize olan misafirliğin. Çünkü evet, evlilik, boşanma benim alanım bu ama biz hayata yani sadece hukuki normlar üzerinden baktığımızda içselleştiremiyoruz ve neyin ne için olduğunu, neyin için yaşadığımızı ya da nasıl yaşamamızın bize hayatta neler katacağı konusunda biraz eksik kalıyoruz. Hatta ben bunu kendim anlatırken hep şeyden bahsederim. Yani Yargıtay kararlarının içerisinde bile öyle inanılmaz deneyimler, öyle e, büyük birikimler vardır ki bunlar hep bir yerlerden gelir. Aslında geldiği yerler tam senin kaynak noktan, senin geldiğin, yaşadığın, yaşattığın nokta.
Hmm.
O nedenle hiç böyle daha fazla sözü uzatmadan sana şunu sormak istiyorum. Ee, benim mottom şu, yani benim hayattaki ilişkilere bakış açım şu. Ee, varoluş amacı, amacımıza hizmet eden insanlar hayatımıza geliyor. Ha, bu tabii ki bizi el el üstünde tutmak, pohpohlamak, iyi hissettirmek için değil her zaman. Ama bir şekilde bizi kendimizle karşılaştırmak, karanlık noktalarımızı görmek, kendimize çalışmak üzere hayatımıza ilişkileri seçiyoruz. Bazen eşlerimiz, işte bazen iş arkadaşlarımız, bazen evladımız gibi gibi gibi. Bu noktada baktığımızda e, sevgili Müge, sen kadim dünyadan baktığında, kadim bilgiyle baktığında aklına ilk üç hangi kelime gelir ilişkiler, evlilik, boşanma adına?
Güzel soru. Öncelikle teşekkür ederim beni davet ettiğin için.
Ben teşekkür ediyorum geldiğiniz için.
Şimdi ilişki deyince zaten insan ilişki canlısı. O yüzden ilk gelen kelime aklıma insan. Ee, kadın, erkek ya da zevç, zevce diyebiliriz evlilik açısından baktığımda. Ee, bir de ilişkiler açısından bence çok önemli başka bir kavram daha var. Mesafe.
Hmm.
Ee, bu perspektiften bakabiliriz istersen. Neden insan?
Hı hı.
Çünkü dediğim gibi insan bir ilişki canlısı. Şimdi bak, gözlerimiz dışarı bakıyor değil mi? Biz kendimizi yekdiğerinden görebilen ve ifade edebilen canlılarız.
Hmm.
İnsana, e, insan kelimesine baktığımızda ünsiyet eden, insten gelir, ünsiyet eden manasında iki manası var. Ünsiyet, e, uyum sağlama, evcil, evcillik, yumuşaklık manasında. E, üns de Aynı zamanda unutmak manasında.
Hmm.
Şimdi biz bu dünyaya e, tasavvuf bakış açısıyla e, söylersek eğer, bu dünyaya aslında beşer olarak geldik ve insan olma yolculuğundayız.
Evet.
Bu dünyaya gelme sebebimiz bizim insan olmak aslında.
Doğru.
Dolayısıyla e, eğer biz insan olacaksak o yumuşaklığı, evcilliği, uyumu sağlayarak insan olmak e, menzilimiz buysa eğer, o zaman bunu nasıl yapacağız?
Hı hı.
İlişkiyle yapacağız, değil mi?
Evet.
Yani en, en önemli şey ilişki. İlişkiyi bir lisanla e, sağlıyoruz. E, dil insanın e, beyin gelişimindeki en önemli yetkinliklerden bir tanesi. İnsanı hayvandan ayıran frontal korteksin gelişimindeki en önemli yetkinlik, dil yetkinliği. Ve e, biliyor musun ki eğer insan hayvanlar içerisinde büyürse konuşamıyor.
Hı hı.
Konuşamıyor. Daha sonrasında öğrenemiyor da belli bir yaştan sonra. Şimdi insanın insan içinde bir kere doğup ve büyümesi gerekiyor.
Hı hı.
Çünkü beyin gelişimi tamamlanmadan gelen bir canlıyız. Ve o bulunduğumuz ortama ve çevreye göre şekillenen bir e, beyin yapımız var. Ona göre şekillenen de hayatımız oluyor.
Evet.
Şimdi ilişki dediğimizde aslında insanın varoluşsal bir e, halinden bahsediyoruz dolayısıyla.
Evet.
İlişki kurmadan zaten biz e, biyolojik olarak bile insani yetkinlikleri gösteremez durumdayız.
İnsanın insan olma yolculuğu için ilişki gereklidir diyorsun.
Şart, şart. Yoksa feral çocuklar e, internette herkes görebilir. Feral çocuklar işte vahşi hayvanlar tarafından bir şekilde kaçırılmış çocuklar, hayvanlar tarafından büyütülmüş çocuklar. E, bu çocuklar belli bir yaştan sonra hiçbir şekilde konuşamıyorlar, insan gibi yürüyemiyorlar ve o yetkinlikleri daha sonrasında sağlayamıyorlar da. Yani ama benim evimde büyüyen, doğan kedi konuşmuyor yani <laughs> insan gibi, değil mi? Şimdi e, konuyu dağıtmadan devam edeyim. İnsan dolayısıyla bir diğerinden kendisini ifade etmekle insan oluyorsa eğer, ilişkiler aslında belki de hayatın en önemli, e, eğer çözebilirsek sırrı.
Evet. Evet.
Yani bu hayata gelmemizdeki e, ve kendi amacımızı, kendi özümüzü, fıtratımızı ortaya çıkarmamızdaki en önemli araç diyebilirim.
İkinci kelime zevç ve zevce dedin Mügeciğim.
Evet. Ee, şimdi evlilik ilişkisine baktığımızda karı koca, e, zevç ve zevce manası ayakkabının teki demek.
Hmm.
Yani iki te, ayakkabının iki tekinin bir araya gelmesiyle oluşan bir e, kurumdan ve bir ilişkiden bahsediyoruz evlilik dediğimizde. O ayakkabı ne yapıyor? Bizi yürütüyor, değil mi? Yürümek kelimesi yürekten geliyor Afet.
Wow.
Yani Sezai Karakoç'un çok güzel bir sözü var. Yol uzun uzak, e, kalbimizden başka pusulamız yok gövdemizin cebinde diyor.
Oo.
Yani şimdi ilişkiyi yürüten, onu güzel bir yolculuk haline, haline getiren şey yürekleri bir araya getirmek aslında. O iki yüreğin bir araya gelmesiyle o ilişki güzel bir yol haline geliyor.
Evet.
Çünkü yoldaşlık aslında evlilik dediğimiz şey.
Doğru.
Şimdi biz tutkuyla, şehvetle ve çok büyük aşk dediğimiz bir kavramla o ilişkinin içerisine giriyoruz ki aşk kavramı da bence o demek değil.
Evet.
Çok daha ilahi, Platon'un aşkı gibi bir aşkı ben aşk olarak tanımlıyorum. Onun dışındaki çok güçlü bir sevgi olabilir, istek olabilir, şehvet olabilir.
Evet. Evet.
Sonuçta bir araya geleceğiz ve üreyeceğiz ve biyolojik devamlılığımızı sağlayacağız. Evlilik şart. Evlilik dinin yarısı derler ya hadis-i şerifte.
Doğru.
Hakikaten dinde borç demek, evlilik inanılmaz insanın tekamülünde gerekli bir e, kurum. Yani o yüzden evlilik çok tavsiye edilir. Bir başkasıyla bir araya geliyorsun, bir yola çıkıyorsun. Ee, ama nereye yürüdüğün o insanla? Daha da önemlisi nasıl yürüdüğün o kadar önemli ki. Nereye bakarak yürüdüğün. Eğer birbirine bakarak yürüyorsan sen o yolda tökezlersin, önünü görmüyorsun çünkü.
Hmm.
Birbirine kilitlenirsen eğer.
Çok güzel.
Halbuki yan yana, aynı yolda el ele, ortak bir amaca ve bir hedefe doğru gidersen ve daha da önemlisi eğer o ortak amaç ve hedef senin e, bu fizik manandan daha metafizik bir manaya e, doğruysa o da işte sonsuz bir yoldaşlık ve beraberlik haline geliyor.
Evet. Evet.
Ama sen maddeye bağlı, hesap kitaplı bir ilişki içerisindeysen ki senin işin sonuçta bir koruma da var tabii ki, hesap kitap var. O tamamen düzenin korunmasıyla alakalı.
Evet.
Hukuk o yüzdendir zaten.
Evet.
Düzenin devamı ve sürekliliği için gerekli olan şey.
Ben aynen söylediklerinden şunu anlıyorum. Yani, e, bizim kutsadığımız, e, şey varlık amacımıza hizmet eden, e, ve bizi insani yolda gelişimimize katkı sağlayan ilişkiler, evlilikler. E, ama bazen böyle de olmayabiliyor diyoruz, değil mi? Bazen bu mümkün olmayabiliyor.
Neden hep zıtlar bir araya geliyor ve evleniyorlar?
Evet. Evet, evet, evet. Lütfen.
Niye hiçbir istisnası yok? Ben etrafımda göremiyorum.
Evet. Evet, evet.
Yani e, hep zıt meşrepler bir arada.
Doğru.
Çünkü dualite dünyasındayız.
Evet.
Benim içimdeki siyah karşımdaki beyazla ortaya çıkacak. Başka türlü ortaya çıkamaz ki bu zıtlıklar dünyasında.
Doğru. Doğru.
O yüzden de aynı evin içerisinde bu kadar yakın temasta olduğun insan tabii ki senin zıttın olacak. Şimdi kadın ve erkek açısından baktığımızda tasavvufta kadın nefs demek.
Hmm.
Erkek de aklı temsil eder.
Hmm.
Şimdi sanki kadınlara kötü bir şey söylüyormuşum gibi geliyor ama öyle değil. Çünkü gene tasavvufta nefs ruhun ham halidir.
Hmm.
Ve tekamül etmek üzere aslında bir binektir bize verilmiş olan.
Hı hı.
Dolayısıyla aslında kadın e, ruhsal tekamülünde bir tık daha avantajlı.
Hı.
Gelişime çok açık.
Evet.
Erkek akıl, aklı temsil eder. Eğer e, nefs belli bir olgunluğa gelirse, yani kadın kendini belli bir olgunluğa getirirse erkeğe örnek olur ve akıl o nefsin, nefse artık, yani o nefsin tekamül etmiş haline hizmet etmeye başlar.
Çok güzel. Harika.
Şimdi erkek, o yüzden erkek için e, evlilik çok önemli özellikle.
Evet.
Kadın tek başına var olabiliyor, tek başına o gelişimini tamamlayabiliyor.
Evet. Evet. Evet.
Ama erkek e, bir kadına bakıp kendi e, hakikatini, kendindeki güzelliği ancak görebiliyor.
Hı hı.
Kadın ona ayna oluyor.
Harika. Harika. Harika bir anlatım.
E, Hazreti Mevlana diyor ki kadın adeta haliktir, mahluk değildir diyor.
Hı hı.
Yani o yaratma, merhamet, rahim sıfatları kadına verilmiş.
Evet.
Dolayısıyla kadının daha böyle kapsayıcı, merhametli ve şefkatli bir şekilde önce kendini büyütüp sonrasında da etrafındaki çocuğuna, kocasına her şekilde örnek olması asıl sağlıklı evliliğin anahtarı.
Evet. Evet. Çok feyz alıyorum. Anlattığın her kelime benim için inanılmaz derinlikte. Sadece içimden dürtülüyorum. Ee, çünkü tabii biz hep vakalar, doğal olarak da bürosu, bu hukuk bürosu ve ben hep olumsuz vakalarla karşılaşıp bunlara çareler aradığım için, e, hikayelerde hep şunu görüyorum. Anne olmuş, e, rahim olmuş kadının, e, kadın olarak kabul edilmediği çok sayıda evlilikle karşılaşıyorum. Ve buradaki kadınlar, e, hakikaten çok güçlü, çok güzel. Hani baktığınızda ne güzelliğine saygısızlık edebileceğiniz, hürmetsizlik edebileceğiniz, ne karakterine, ne işte hayatına. Ama o kadınlar bir şekilde o evliliklerde tam da aslında gördüğüm kadarıyla senin söylediklerini yapmaya çalışırlarken, e, bir nevi bir, e, kutsallaştırılıyorlar, fazlaca kutsallaştırılıyorlar ve ilişkide kadın olmaktan çıkarılıyorlar ve orada da işte ilişki çatırdamaya başlıyor. Neyi, neyi yanlış okuyoruz biz? Neden bu hikaye bu kadar yeknesak hale geldi?
E, annelik yapıyoruz eşimize. E, biz onun eşiyiz, annesi değiliz. Bizim çocuğumuz var.
Evet.
Sadece onlara annelik yapmamız gerekiyor.
Evet.
Şimdi çocuk eğitiminde bile çocuğa eğer e, her dediğini yaparsan şımarır, şımarır, devamlı onu koruyup, koruyup kollamaya çalışırsan o çocuk yetişkin hale gelmez.
Doğru.
Şımarık bir çocuk olur. Biz bunu bir de eşlerimize yapıyoruz.
Doğru.
Devamlı koruyup kollayıp onların her dediğini yapıp onlara hizmet edip, tabii ki hizmet edeceğiz. Bu kesinlikle bir izim gibi anlaşılmasın.
Evet.
Hiçbir izim taraftarı değilim. Çünkü böyle bir şeye ihtiyacı yok kadının.
Evet. Evet.
Kadın zaten özgür bir varlık. Kadın zaten hakikaten gelişim potansiyeli çok yüksek olan bir varlık.
Evet. Evet.
Biz bunu yanlış kullanıyoruz.
Evet.
Kadınlar olarak, çünkü dişiliğimizi kullanıyoruz.
Hı hı.
Kadınlığımızı. Kadınla dişi arasında çok büyük fark var.
Eğer benim dediğim olsun, ben güzelim, ben zaten bunları hak ediyorum gibi bir dişilikle eğer o ilişkiyi yürütmeye çalışıyorsak zaten çatışmamak mümkün değil.
Doğru.
Ama sen o Allah'ın sana vermiş olduğu o gelişim potansiyelini önce kendinde ortaya çıkarırsan etrafının değişmemesi mümkün değil. Bu arada ben bunları söylüyorum, dedikodu yapıyorum. Kendim yapabiliyor muyum? Ama yapmaya gayret ediyorum.
Bu hepimiz için öyle. Hepimiz için öyle.
En azından hani ilmel yakinim bir şekilde uygulamaya geçirmeye çalışıyorum.
Evet. Evet.
Bildiğim tek bir şey var, kimse değişmiyor.
Hı.
Değişen bir tek biziz. Kendimiz değiştiğimiz zaman dünyamız değişiyor. Ve bu değişim potansiyeli kadında çok yüksek.
Evet.
O yüzden çok büyük avantajımız var.
Evet.
Biz değişirsek dünyamız değişecek. Ha, o dünyanın içerisinde var olmayan, var olmaya, varlığını ortaya koyamayan bir adamsa zaten bir süre sonra o doğalında gidecektir.
Eşler değişir mi? Evet.
O ilişki zaten bitecektir.
Gitmek zorunda. Evet. Evet. Ya da uyumlanacak belki. Belki uyumlanmak isteyecek, uyum-, uyumlanmaya mecbur hissedecek.
Evet, ya da aynen öyle. O da onunla alakalı.
Evet.
Yani bizim en, en büyük, aynen en yanlış anladığımız nokta bu bence.
Onun gelişim süreciyle ilgili. Evet.
Yani herkes kendinden sorumlu aslında.
Doğru, doğru.
Dolayısıyla işte o üçüncü kavram geliyor, mesafe.
Evet. Mesafe çok, e, duymaktan inanılmaz derecede heyecan duyduğum bir kelime oldu benim için. Ben hep sınırlar diyorum. Sınırlar, sınırlar, sınırlar. Ama sen o kadar güzel bir şekilde ifade ettin ki mesafe. E, senden dinlemeyi çok istiyorum hakikaten.
Mesafe aslında her ilişki için çok çok önemli Afet. Yani çocuğunla ilişkinde de mesafe. Her yerde mesafe. Ee, neden? Eğer sen önce kendinde, kendindeki hakikatine belli bir mesafeden bakar duruma geçmezsen kimseyle mesafeyi koyamıyorsun. Şimdi sen e, yakın gözlüğü takarız ya, yani biz öyle canlarız ki ihtiyarladıkça, ihtiyarlık aynı zamanda o ihtiyar yani seçme e, bilgeliğine erişme seviyesidir ya, yakın gözlüğü takmaya başladı.
Evet.
Ya biyolojimiz bile bas bas bağırıyor. Artık diyor uzaktan bak biraz, uzaktan bak.
Hmm, wow. <laughs> Harika bir bakış açısı.
Çünkü yakından baktığında şaşı görüyorsun.
Hakikaten.
Biz ilişkilerde bunu yapamadığımız için sınırlar da diyebilirsin ama o çok keskin bir şey değil aslında.
Doğru.
O kadar da keskin bir şey değil.
Evet.
Belli mesafede olduğunda zaten Halil Cibran'ın da dediği gibi ilişkiler bir mabettir.
Evet. Evet. Evet.
Sizler de onun sütunusunuz. Eğer o sütunlar bir araya gelirse o mabet çöker. Ama ayrı ayrı belli bir mesafede durduğunda o sütunların arasından o aşk rüzgarı geçer.
Ne kadar muhteşem bir anlatım. Evet. Evet.
Biz ona izin vermiyoruz.
Doğru.
Ondan sonra da yanımızdaki insanı sanki zaten hakkımızmış gibi davranmaya başlıyoruz.
Evet. Doğru.
Bir başka kelime, sen üç kelime dedin ama burada başka bir kelime daha çıktı.
Evet. Lütfen, lütfen, lütfen.
Dolayısıyla uslup.
Üslup.
Evet.
Yani usulde hata yapan esasta hataya mahkum oluyor.
Evet. Evet. Evet.
Şimdi uslup ve usul asıldan geliyor, asıl.
Evet.
Senin özüne uygun, hakikatine uygun davranmadığında uslupta hata yapmaman mümkün değil.
Hmm.
Sen ona özüne, evet, özüne aykırı davrandığında uslupta hata yapıyorsun.
Özüne aykırı davranmadığında üslupta ar- yaparsın. Çok güzel.
Yapıyorsun.
Çok güzel cümle.
Ve bu o asla, o öze, o esasa da zarar veriyor. Ve o zaman da işte e, o asaletten yoksun boşanmalar, ayrılıklar ortaya çıkıyor işte.
Evet. Evet.
Halbuki e, senelerdir birliktesin. Hakkınız geçmiş. Sen, ben o adamda bir şey görmüşüm, kendimden bir parça görmüşüm ve dolayısıyla onu sevmişim.
Evet.
Zamanında kocam olarak kabul etmişim.
Evet.
O da beni karısı olarak kabul etmiş.
Evet.
E şimdi ne oluyor? Yani sen, ben kendimi mi inkar edeceğim onu inkar ederek?
Doğru.
Şimdi bir kere dolayısıyla ilişkiler o kadar büyük fırsat ki kendimizi görmek için. Karşımızda gördüğümüz her hata ve ayıp potansiyel olarak da olsa bizde var.
Doğru.
Biz eğer ki bir şey görüyorsak bizde belki ortaya çıkmamış olabilir. Ee, o çirkinlik ya da o hata ya da bizim görüşümüzle belki de öyle, belki de öyle bir şey yok.
Doğru.
Orada biraz bir dönüp kendimize bakmamız lazım. O dışarıya bakan gözlerimizi işte o zaman içeriye doğru çevirmemiz gerekiyor. Ama önce dışarıdakini göreceğiz ki ondan sonra içimize dönelim. Biz bunu yapmazsak ilişki zaten hiçbir şekilde gelişmiyor, değişmiyor, dönüşmüyor.
Evet.
Bir yerde takılıp kalıyoruz.
Evet.
Ondan sonra da zaten ayrılık farz oluyor.
Evet. Söylediğin çok önemli bir sözle belki bu sohbeti, eee, kapatmak istiyorum. Dedin ki insan değişmez ama, eee, isterse kendini değiştirebilir. Ha, pa-, yok, şöyle, şöyle dedin.
Kimse değişmez.
Kimse değişmez.
Kimse kimseyi değiştiremez aslında.
Kimse kimseyi değiştiremez ama isterse kendini değiştirebilir.
Evet. Bir tek kendimiz değiştiğinde bizim dünyamız değişiyor ve bizim dünyamızdaki insanlar da bizimle alakalı.
Evet. Evet. Evet.
Bir bunu görebilsek.
Burada, evet, burada tam o acının içerisinde insanlar kıvranırken hep şunu düşünürler. E, değiştirebilir miyim derler. Ya da şimdi bunu duyan bir zihin de şunu diyebilir. Ben değiştim, eşim değişecek mi? O evlilik kurtarılacak mı? İşte o zaman az evvel dediğin gibi o insan da uyumlanırsa evet mümkün belki. E, yahut da o artık, e, sizin çekim alanınızdan zaten çıkıyor, rolünü tamamlıyor ve evet gidiyor.
Benim meşgule annem, canım, bana şunu söylemişti ilişkilerle alakalı, o aklıma geldi. İki kuşun yan yana uçması gibidir kızım demişti. Çok yakınlaşırsa kanatlar birbirine çarpar. Belli bir mesafede yeri geldiğinde biri diğerinin altına girecek, yeri geldiğinde biri diğerinin üstüne çıkacak. Ancak öyle bir yol alabilirsin. O şekilde o yoldaşlığı çok güzel bir şekilde devam ettirebilirsin.
Evet.
Ağzınıza sağlık. Yani bu sohbet, e, bitmez, hiç bitmesini istemem. E, ama, e, bugün ben özellikle ilişkiler üzerine sizden üç kelime istedim. Dördüncüsü kendiliğinden geldi. İyi ki geldi. Üslup çok gerçekten kıymetli. E, çok şey öğrendik. Ben, e, arzu ediyorum ki, yani niye bu o kadar kıymetli bir konuğu özellikle davet etmek için, e, bu kadar ricacı oldum? İlişkilere bakarken eğer haklar, sadece haklar, işte, e, kim kimden ne alır, işte boşanmanın sonuçları nelerdir noktasına bakarsak, evet, e, senelerce süren o kavgalı gürültülü, e, nefsani savaşların içerisinde yer alıyoruz. E, bundan çıkmak nasıl mümkün? Hani hukuki perspektifte baktığınızda biz evet kusur iradesiyle boşandığımız için bundan çıkamıyoruz ama insani noktada çıkabilmek mümkün mü? Evet, tam da işte, e, sizin söylediğiniz gibi bu dört kelimenin anlam ve derinliğine varabildiğimizde belki ayrılığı da onurlandırarak, çünkü geçmişte yaşadığımız ilişkiyi onurlandırarak, e, daha farklı bir son verebilmek de mümkün.
Evet.
Ya da belki daha güzel bir evlilik yaşayabilmek.
İnşallah aslında onurlandırdığımız şey gene kendi, evet, onurlandırdığımız şey gene kendimiz, kendi hakikatimiz oluyor aslında.
Evet. Doğru, doğru. Belki içeriğinde böyle yaşayabilsek, içeriğinde de bir şeyleri değiştirmek, dönüştürebilmek karşılıklı olarak mümkün. Umuyorum dinleyenlere feyz olur, dinleyenlerin kalbine şifa olur. Çok ama çok teşekkür ediyorum. Kalbinize, ruhunuza sağlık olsun.
Ben teşekkür ediyorum. İnşallah söylediğim her şey önce benim kendi kulaklarım du-, duyuyor.
Hepimiz.
Hal etmeyi nasip etsin Allah inşallah.
Amin. Hepimizin.
Sağ olun.
Hepimizin. Sağ olun.